Geri gel, bir adım geri gel. Yanına yapıyor, yapıyor. Evet. Evet Sayın Valim.
Merhaba.
Başarılar diliyorum.
Aynı anda oğlum, aynı anda bak geri kalıyorsun.
Hadi. Hazır mıyız?
İyiydiniz.
Olur.
O da harika bir gün. Çünkü burada sporun her türüne büyük bir ilgi var. E, hava kapalı olduğu halde müthiş bir ilgi var. İkincisi de buradaki e, ortamı tamamen sıfırdan ürettik. Durgun Sporları, Su Sporları Merkezi'ne ve tekneleri de kendimiz üretiyoruz. Dragonları da kendimiz üretiyoruz. Kendi ürettiğimiz tekneler, kendi kardeşlerimiz, kendi sporcularımız burada açık havada, güzel bir deniz ortamında bunları yapıyorlar. Ee, Barbaros'un torunlarına yakışır bir faaliyet bu. Ee, dolayısıyla her sahada yapılan çalışmalar ordumuzun geleceği için de bize ümit veriyor. Müthiş bir ortam var. Herkesi kutluyorum. Bu bizi de son derece mutlu ediyor. Düşünen, üreten, yarışan ordunun tam anlamıyla hem düşünce kısmını, hem üretme kısmını, hem de yarışma kısmını gösteriyor. Bu bakımdan son derece mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok heyecanlıydı. Bir atmosfer, atmosfer harika. Güzel. Belediyemize teşekkür ediyoruz bu organizasyon için.
Desteğe geldim. Kibele takımı, Kibele Dragon takımı. Başarılar diliyorum onlara.
Atmosfer ortamı?
Yani hava şartlarına göre yine de çok güzel, kalabalık gayet güzel yani.
Nasıl?
Çok keyifliydi, muhteşemdi. Burada olmak çok güzel.
Atmosfer, ortam nasıl?
Harika. Beklediğimizden, yani benim beklediğimden, benim beklentimden daha güzel.
İlk defa mı katılıyorsunuz?
Evet, ilk defa. Ama son olmayacak. Kibele burada.
Ya ekip ruhunu hep birlikte çok güzel bir şekilde yaşadık. Yani o bizim için çok motive edici bir şey oldu. Bizi tamamen kadınlardan oluşan bir ekibiz. O da bizi motive ediyor. Bu kadar.
Tesis nasıl?
Tesis çok güzel. Ee, bu yani ekip olarak hani e, bu sene başladığımız için, bu sene derken bir hafta oldu başlayalı ama şu ekip ekip güzel, tesis güzel. İnşallah devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Ee, burası çok güzel olmuş her şeyden önce ve burada bizimle gerçekten çok iyi ilgilendiler. Özellikle e, burada çalışma esnasında çok destek oldular.
Neler söyleyeceksiniz?
Bizim ilk deneyimimiz, e, gerçekten çok heyecanlıyız. Bir iki kez de pratik yapma şansımız oldu. E, çok güzel bir etkinlik. Ordu için de süper bir etkinlik. Bizim için de e, böyle etkinliklerin e, daha fazla e, yapılarak e, Ordu'yu ve bizim gibi böyle etkinlik severleri buluşturulmasını diliyoruz.
Kibele şampiyon!
Merhaba. Aa, mükemmeldi, çok güzeldi. İnanılmaz keyifli bir etkinlik oldu. Bakalım bundan sonraki tura kalabilirsek daha mutlu olacağız. Çok güzeldi.
Kolay gelsin. Hocam siz ne söyleyeceksiniz?
<laughs> Gayet zevkli, çok güzeldi, zevkliydi. İyi ki gelmişiz.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Yani.
Buralı mısınız?
Buralıyım. Ordu'danım.
Tesisi nasıl buldunuz?
Tesis de çok güzel. Yani bence etkinlik içinde harika olmuş.
Hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir havada hem spor yapıyorsunuz hem güzel bir ortamda var.
Biz teşekkür ederiz. Böyle bir şeyi.
Ben size teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için.
Gel, gel çocuğumu da.
Gel tabii. Esas, esas senin gelmen lazım. Allah çok harikası de güzel.
Kaleci Mondragon.